Ve Amanos Dağları'nda bir yerlerde kamptayız. Kamp için böyle bir çardak bulduk. İnverter'dan elektriğimizi de aldık. Şu anda kamp ateşimiz de yandı. Ve işte o meşhur kara çaydanlık, o da burada. Nasıl Bedirhan?
Çok güzel amca.
Aa, harika değil mi?
Evet.
Bu ara hava da oldukça iyi, güzel. Onu belirtelim. Şöyle salatamızı hazırladık. Yiyecekleri de hazırladık. Bu gördüğünüz ateş birazdan köz olacak. O közde afiyetle yiyeceğiz. Valla burası muhteşem. Bir çadır kurmaya gerek yok. Çadıra hiç gerek yok burada. Burada böyle bir çardak var. Bu çardak işimize yaradı. Amanos Dağları'nda kamptayız. Gördüğünüz gibi ateşimiz yandı. Gürül gürül, hava çok mükemmel. Onu belirtelim. Şöyle kamp ateşi başında. Bugün geceyi burada geçiriyoruz. Ve kamp gecemizde uyku saati.
Petrolde de yatar, korkuyorum bundan.
Şu anda Bedirhan Bey nasıl uyku tulumunun içinde havalar?
Oo, çok güzel, pamuk gibi.
Ee, Bedirhan'ın uyku tulumu yeni, sıfır.
Kendi de sıfır.
Kendi de sıfır tabi bu ara.
Hadi iyi geceler.
Haydi iyi geceler.
<laughs> Vallahi sen niye çekti ya?
Şu anda <laughs> ya
Sen niye çekti? <laughs> Bak eyvah.
aramızda <laughs> perde bile var.
Ondan ya. Ondan ya bir baksana.
İyi geceler Bedirhan.
<laughs> Perdemiz bile var. <laughs> Evet, bir Amanos Dağları'nda çardak bulduk. Çardakta böyle iki bölme perde bile var. <laughs> Hadi iyi geceler.
İyi geceler, tatlı rüyalar.
Kampta gecesinden görüşürüz.
Amanos Dağları'nda böyle bir çardak bulduk ve bu çardağın içinde gece yattık. Daha doğrusu içinde demeyelim, altında, çünkü her yere açık görmüş olduğunuz gibi. Üşümediniz mi derseniz, valla uyku tulumlarıyla çok güzel, leziz bir gece geçirdik. Kamp sabahından herkese günaydın. Güne tarhana yaparak başladık. Bugün kahvaltıyı tarhanayla yapacağız. İşte tarhana çorbamız kampta pişiyor. Dün gece saat on sekizden sonra akşama doğru kamp alanımıza geldik. Günlerden yedi Kasım iki bin yirmi dörttü. Bugün sabah oldu. sekiz Kasım iki bin yirmi dört. Bugün mesai saati ayrıca kahvaltımızı yaptıktan sonra işlerimize doğru gideceğiz. Evet, bir kampın daha sonuna geldik.